Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle Entity Framework O R M'inde eee, otomatik bir şekilde güncelleme ve ekleme tarihi nasıl atılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Şu an gördüğünüz gibi Component D B context'indeyim. Eee, burada D B context class'ından miras almış. Yani burası context. Eee ilk olarak yapacağımız şey save change metodunu, yani bunu asenkron versiyonunu veya siz hangisini kullanıyorsanız eee override etmeniz gerekiyor. Eee, override ettiğiniz zaman içine değişiklik yapabileceğiz. Şurada işte veriyi izliyoruz. Ardından bunları alıyoruz. Ee, eğer bu elimizdeki veri dediğim, yani entity, kusura bakmayın. E, entity'nin state'i eklendi, ekleme, eklendiyse yani e, onu datetime now'la işte şu anki tarihi create date tarihini atıyoruz. Eğer güncelleme ise gene datetime now'la şu anki update date'e eşitliyoruz. E, bu update date ile create date şeyden geliyor. Entity base'imden geliyor benim. Şöyle gördüğünüz gibi. E, siz isterseniz bunu normal entity'nin içine de ekleyebilirsiniz. Şuraya. Ya ben bu zaten ortak olduğu için hepsini entity base'in içine koyuyorum. Daha kolay bir şekilde şey yapıyorum. Siz burayı da eklerseniz gene aynısı olacak yani. Entity'nin içinde olduğu için gene algılayacak. Herhangi bir sorun çıkmayacak. Ardından hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten override ettiğiniz için save change asenkron'u. Ee, kategori işte artık nerede kullanmak istiyorsanız gördüğünüz gibi aynı bu şekilde kullanabilirsiniz. Save asenkron metodunu çağırarak. Öyle söyleyeyim. Şöyle gelelim istiyorsanız. Ben bunu Unit of Work üzerinden eriştiğim için yani şimdi karışmasın. Çok gördüğünüz gibi çok basit bir şey. Umarım anlaşılır olmuştur. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.